Rakibin ayaklarına sağlık öncelikle. İkinci olarak kendi takımıma geleceğim. Takımı beraber kurduk. Takımda yani aile ortamı kurmaya çalışıyoruz. Hani bizim için başarı ikinci planda. Tabii ki bu şekilde aile ortamında başarı da gelirse ballı kaymak olur bizim için. Bugün ilk yarı biraz değişik bir kadroyla çıktık. Yani daha sağlam olacağız. Ne olursa olsun kenetlenip şampiyonluğa doğru emin adımla yürüyeceğiz. Artık geri kalan şey ne gelirse başımızın üstüne baş tacıdır. Barış'a biraz söz vermek istiyorum. Kardeşim bugün ilk yarı çok terletti kendini. Çok koştu.
Takım olarak daha yani arkadaş ortamı bayağıdan beri var. Uzun süredir hep beraberiz. Ama birlikte oynamıyoruz. Daha yeni yeni başladık. İnşallah ileride daha iyi olacağız. Bizim takımda öyle bir sabit bir yediğimiz yok. Takım içindeki bütün arkadaşlar, bütün abilerimiz, kardeşlerimiz hep beraber oynamak için buradayız. Ter atmaya geldik. Zevkli maçlar oluyor. İnşallah böyle devam eder. Rakibin ayağına sağlık tekrardan.